Buraya 2 yıl önce veli olarak gelmiştim. Bir çocuğumu getirmiştim. Tabii araya uzun bir salgın dönemi girince geçen yıl kapalı kaldı. Mahrum kaldık bu güzel etkinlikten. Sıcak havalarda serin, insanları serinlettiği için çok güzel oluyor. Bu sene de gelmeyi tercih ettik. Çok memnun kaldık. Bu tesisi bize kazandırdığı için belediyemize teşekkür ediyorum.
Çocuğumla normalde dışarıya çıktığımda korkardım başına bir şey gelecek diye ama burası emniyetli olduğu için, etrafı kapalı olduğu için çok rahatlıkla bir şekilde dışarıya bırakabildim çocuğumu. İçerideki personeller çok ilgiliydi. Teşekkür ederim. Çocuğum çok rahat bir şekilde oyunlarını oynadı. Çok ıslandı, sırılsıklam oldu ama keyfine de vardı. Herkese teşekkür ederiz. Burası için böyle bir imkan sağladıkları için belediyemize teşekkür ederiz.
Yaz olduğu için biraz iyi oldu buraya gelmemiz. Hem serinledik. Okulda, evde falan daha fazla sıcaklıyordum. Yani bütün arkadaşlarım buraya gelmeli bence. Bütün herkes.
Ben buraya her zaman gelmek istiyorum. Burası çok güzel. Arkadaşlarıma çok eğlendim.
Osmangazi Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bize bu hizmeti sunduğu için. Gerek bura gerek satış yeri olsun, dört dörtlük olmuş. Herkese hayırlı olsun.
Gerçekten güzel bir ortam sağlamışlar.
Gayet iyi. Yani her sene şu ortamı bize yaratırsa hakikaten çok memnun oluruz. Bu konuda Osmangazi Belediyesi'ne sonsuz teşekkürlerimiz var.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Yeni Bağlar Mahalle Muhtarlığı'na ihbar yapılmakta olup ben de Veteriner Müdürlüğü'ne telefon ettiğimde Osmangazi Belediyesi Veteriner Müdürlüğü'nden Doktor Bey itfaiye aracımızla geldi. Leyleklerin da güzel, sağlıklı olduğunu gördü. Gereken yapılan incelemesinde her şeyin güzel olduğunu gördü. Bu leylekler 22 yıldır buraya geliyorlar. Biz de gereken işlerini yaptık.
Olay yerine intikal ettik ekip arkadaşlarımızla beraber. Caminin üzerinde evet bir yetişkin leylek ve 3 tane de yavru leylek vardı. Camiye çıkmadan karşı binanın üzerinden leyleklerin bir tanesinin kanadının düşük olduğunu gözlemledik ve itfaiye arkadaşlarımızdan yardım istedik. Gelen itfaiye ekipleriyle beraber güvenli bir şekilde caminin üzerine çıkarak yuvasında bütün yavru leyleklerin muayenesini yaptık. Herhangi bir ortopedik problem yok. Genel durumları da gayet yerinde. Sağlıklı bir şekilde uçmalarını izleyeceğiz.